Anucur Çetesi, İstanbul'un yeraltı dünyasında tanınan bir suç örgütüdür. Çetenin lideri Sinan Anucur, Fransa'da tutuklanmadan önce İstanbul'da birçok suça karışmıştı. Çete, uyuşturucu ticareti ve silahlı saldırılarla bilinir. Sinan Anucur, acımasızlığı ve stratejik zekasıyla bilinirken, çetenin diğer üyeleri de suç işlemede ustalaşmıştır. Anucur çetesinin hedefi, İstanbul'un uyuşturucu piyasasında tam kontrol sağlamak ve rakiplerini ortadan kaldırmaktır. Gündoğmuş Çetesi. Gündoğmuş Çetesi, Anucur Çetesi'nin başlıca rakibidir. Uğurcan Gündoğmuş liderliğindeki bu çete, uyuşturucu ticareti ve rakip çetelere karşı düzenlediği saldırılarla tanınır. Gündoğmuş Çetesi, özellikle İstanbul'un kuzey bölgelerinde etkinlik göstermekte ve uyuşturucu satışından büyük kazanç sağlamaktadır. Uğurcan Gündoğmuş, karizmatik ve acımasız bir lider olarak bilinir. Bu da çetesinin sadakatini ve korkusunu kazanmasına yardımcı olmuştur. Daltonlar ve Halil Ay. Daltonlar çetesi, Gündoğmuş çetesiyle ittifak yaparak Anucur çetesine karşı mücadele etmektedir. Halil Ay ise bu çatışmada önemli bir figürdür ve Daltonlar ile ittifak yaparak çete savaşına dahil olmuştur. Daltonlar, İtalya'da tutuklu bulunan Barış Boyun'un liderliğinde, uluslararası düzeyde suç faaliyetlerinde bulunan bir çetedir. Halil Ay, Daltonlar ile güçlü bir bağ kurarak, Gündoğmuş çetesinin Anucur çetesine karşı mücadelesinde kritik bir rol oynamaktadır. on dokuz Aralık iki bin yirmi iki gecesi, İstanbul'un Eyüp Sultan semti bir kez daha kanla bulandı. Anucur ve Gündoğmuş çeteleri arasındaki yıllardır süren husumet bu gece zirveye ulaştı ve iki tarafın kanlı çatışması Mehmet Emin Kalkan'ın hayatına mal oldu. Eyüp Sultan'da saat yirmi iki elli civarında yaşanan bu olay, İstanbul'un yeraltı dünyasında yankılanan silah seslerinin bir parçasıydı. Saldırının ayrıntıları. O gece, motosikletli saldırganlar gece saatlerinde Nurtepe'de bir kafeye ateş açtı. Yaklaşık iki saat içinde iki saldırı daha yaşandı. İkinci olayda bir kafe daha hedef alınırken, üçüncü saldırıda Mehmet Emin Kalkan öldürüldü. İddiaya göre Kalkan'ın yanında bir poşet vardı ve bu poşet saldırı düzenleyenler tarafından alınmıştı. İçinde ise uyuşturucu olduğu öne sürülmüştü. Saldırının ardından İstanbul'un sokakları adeta savaş alanına döndü. Polis ekipleri, Çobançeşme korusundan Hasdal Kışlası'na doğru kaçan iki şüpheliyi fark etti. Ellerinde uzun namlulu silahlar olan bu kişiler, polisin dur ihtarına uyarak teslim oldular. Ancak üçüncü şüpheli Yusuf Koç, olay yerinden kaçmayı başardı.
Polis ekiplerinin güvenli kameraların incelemesiyle Mehmet Emin Kalkan'ın son anları gözler önüne serildi. Kökleri ve sebepleri. Anucur ve Gündoğmuş çeteleri arasındaki husumet, köklü ve kişisel nedenlere dayanmaktadır. Bu çatışma, uyuşturucu ticareti, güç mücadelesi ve kişisel intikamlarla beslenmektedir. Anucur ve Gündoğmuş aileleri arasındaki çatışma, her iki tarafın da birbirine olan derin nefretinden kaynaklanmaktadır. Bu düşmanlık, yıllar boyunca süregelen kan davaları ve karşılıklı saldırılarla pekişmiştir. Her iki çete de kendi bölgelerinde güç ve kontrol sağlama amacındadır. Bu da çatışmaların şiddetini artırmaktadır. Saldırıların planlanması. Serhat Anucur ve arkadaşları, Mehmet Emin Kalkan ve Umur Balkan Şit'in uyuşturucu ticareti için buluştuğu anda saldırmak amacıyla o gece için özel olarak hazırlanmışlardı. Kiraladıkları aracın plakasını değiştirmiş, kar maskeleri ve uzun namlulu silahlarla pusu kurmuşlardı. Bu planlı saldırı, çeteler arasındaki savaşın ne kadar ciddiye alındığını ve her iki tarafın da birbirini ortadan kaldırmak için ne kadar ileri gidebileceğini göstermektedir. Polis müdahalesi ve sonuçları. Olay gecesi, polis ekipleri Çobançeşme Korusu'ndan Hasdal Kışlası'na doğru koşan iki şüpheliyi fark etti. Ellerinde uzun namlulu silahlar olan bu kişiler, polisin dur ihtarına uyarak teslim oldular. Ancak üçüncü şüpheli Yusuf Koç olay yerinden kaçmayı başardı. Polis ekiplerinin güvenli kameraların incelemesiyle Mehmet Emin Kalkan'ın son anları gözler önüne serildi. Polis, saldırının ardından geniş çaplı bir operasyon başlatarak olay yerinde bulunan delilleri topladı ve görgü tanıklarının ifadelerine başvurdu. Bu deliller, saldırının planlı ve organize bir suç olduğunu ortaya koydu. Mehmet Emin Kalkan'ın ölümü. Olay günü Kalkan, Umur Balkan Şit ile birlikte bir araçtaydı. Mehmet Emin Kalkan, park halindeki başka bir araca yaklaşmış, kısa bir konuşmamın ardından hızla aracına dönmüştü. Ancak bu sırada bir başka araçtan açılan ateş sonucu Kalkan yaşamını yitirdi ve Şit yaralandı. Kalkan'ın ölümü, çeteler arasındaki savaşın ne kadar acımasız ve ölümcül olduğunu bir kez daha gözler önüne serdi. Bu olay, İstanbul'da çete savaşlarının ne kadar ciddi bir tehdit oluşturduğunu ve bu savaşların masum insanların hayatlarını nasıl tehlikeye attığını gösterdi. Sonraki saldırılar. Eyüp Sultan'da ve Haliç Köprüsü'nde yaşanan diğer çatışmalar, çete savaşının ne kadar ciddi boyutlara ulaştığını gösterdi. Gündoğmuş ve Daltonlar suç örgütü üyeleri, yirmi beş Aralık'ta Eyüp Sultan'da karşı grup üyelerine intikam amaçlı silahlı saldırı düzenledi.
Bu çatışmada, Kur'an kursu hocası Ramazan Arslan yanlışlıkla vurularak hayatını kaybetti. Arslan'ın ölümü, çete savaşlarının masum insanları da nasıl etkileyebileceğini ve bu savaşların toplum üzerindeki yıkıcı etkilerini bir kez daha ortaya koydu. Tutuklamalar ve cezalar. Serhat Anucur ve diğer çete üyeleri, ağırlaştırılmış müebbet ve uzun süreli hapis cezaları ile yargılanmaktadır. Anucur, uyuşturucu ticareti, silahlı saldırı ve sahtecilik gibi suçlardan dolayı ciddi cezalarla karşı karşıya kalmıştır. Mahkeme, çete üyelerinin işledikleri suçlar ve toplum üzerindeki etkileri göz önünde bulundurarak ağır cezalar vermektedir. Bu cezalar, çetelerin faaliyetlerini durdurmak ve gelecekte benzer suçların işlenmesini önlemek için caydırıcı bir etkiye sahiptir. Çete savaşları, İstanbul ve Türkiye genelinde büyük bir huzursuzluk yarattı. Halk, bu çatışmaların ortasında kalmaktan korkarken, güvenlik güçleri çeteleri durdurmak için yoğun çaba harcadı. Çete savaşları, İstanbul'un huzurunu bozdu ve şehirde yaşayan insanların günlük hayatlarını olumsuz etkiledi. İnsanlar, sokaklarda kendilerini güvende hissetmez hale geldi ve bu durum, sosyal ve ekonomik hayatı da olumsuz yönde etkiledi. Çeteler arasındaki savaş, İstanbul'un farklı bölgelerinde yaşayan insanların güvenliğini tehdit eden ciddi bir sorun haline geldi. Bölüm altı. Adaletin Mücadelesi. Polis ve adalet sisteminin çabaları. Çeteleri durdurmak için yürütülen operasyonlar ve hukuki süreçler, adaletin sağlanması için büyük önem taşımaktadır. Polis, çete üyelerini yakalamak ve suçlarını ortaya çıkarmak için gece gündüz çalışmaktadır. Polis ekipleri, güvenlik kameralarını inceleyerek ve tanık ifadelerini değerlendirerek çete üyelerinin izini sürmektedir. Ayrıca, çetelerin finansal kaynaklarını kesmek için uyuşturucu operasyonları düzenlenmektedir. Bu operasyonlar, çetelerin faaliyetlerini durdurmak ve şehirdeki güvenliği sağlamak için kritik öneme sahiptir.